Hepinize merhaba. Az bir şey renkli yıkaması. Hızlı bir yıkama yapacağız. Karışık program. Makine fişini takmam lazım. Unuttum. Ee, böyle startlıyorum. Çiçe şey, aloe kar çiçeği. Renkliler ve beyazlar için. Sadece bir alo ölçü, Ariel ölçeğiyle yıkamamız başlasın. İş kıyafetleri var içinde. Ve normal kullandığımız günlük kıyafetler. Hmm, Bingo kireç önleyici yarım ölçek. kırk derecede hızlı yıkama yapacağım. Evet, böyle bir saat üç dakika. Su ilave yapmayacağım. Hızlı yıkama yapsın. Çünkü acelem var birazcık. Yani ne olur ne olmaz. Bir önce bitmesi şart. Evet, yıkamamız başlasın bakalım. Yumuşatıcımızı da meydana çıkartalım. Kullanacağım yumuşatıcı bu. Ölçeğimi de alayım. Çünkü bugün benim dışarıda işlerim var. Bir, an, bir anda çıktı zaten bu iş meselesi. O nedenle. Hadi bismillah. Yıkamaya başlasın. Laflar için kusura bakmayın. En kısa program bu olduğu için mecburiyetten bunu açtım. kırk derecede bin devirde ideal. bir saat on yediye yükseltti süresini.
Hmm. Süreyi bayağı fazla yükseltti ya. Neyse, önemli değil. Bakalım. Şey çekebilir, videoyu çekebildiğim kadar çekeceğim, haberiniz olsun. Telefonu durmadan kontrol etmem lazım. Çünkü telefon çalma tehlikesi var. Çalabilir. O yüzden durmadan telefonu kontrol amaçlı tutacağım. Aslında Arçelik'te günlük hızlı da yıkayabilirdim bunu ya. Neyse. Önemli değil. Şimdi ben full time telefonu kontrol amaçlı tut bakacağım. Ama ben bu karışık programı sevdim ya. kırk derece benlik değil ama bunun kırk derecesi farklı bir kırk derece olduğu için sevdim yani. Bunlar da acil yıkanmalık oldukları için iş kıyafetleri acilmiş. Direkt hızlıca yıkamaya karar verdim. Bakalım. İyi. O orada işlem yaparken bir aradan da bir görevimi halledeyim.
Şu ayakkabılarını atsaydık içine.
Evet, çamaşırların içine.
Bir şey olur mu ki beyaz?
Zaten açamam zaten. Ama ötekini atarım, sıkıntı yok.
Tek başına yıkamasını istemiyorum.
Yok. Öt, öteki kıyafetlerle yıkayacağım. Tek başına değil.
Rengi değişmesin.
Değişmez.
Beyaz o.
Olsun. Beyaz, siyah. Ben karışık attım. Bunlar boya çıkarmıyor. Göndersen bana, ben onu da halledeyim. Bunlar hiçbiri boya dökmeyen eşyalı olduğu için.
Ya beni yaşlı.
Başka bir şey var mı? Başka ayakkabınız var mı?
Yok.
Varsa onu da halledeyim.
Ayakkabı, ayakkabılarım işte onları da ver. Çok kirleneceksen yani.
Tamam, gördüm onu. Başka yoksa bunları da başlatıyorum.
Ne zamandan beri bunu kullanıyorum. Kokuyor. Ver, ver giy, yıkansın. Ne ceket Beyazını giyer.
Şu an şimdilik onu bir gün daha kullan, çamaşır çıksın alırım onu ben senden. Şu an ben söyledim ama uyardım. Çamaşır çıkacak mı?
Ceket.
Ceket olsun fark etmiyordu. Ben bunu anlatacaktım onu.
Ne bileyim kirli. Yok e, o kadar şey etmedim.
Neyse bir dahaki sefere. Hemen bunu bu tarafa alayım. Bunları da başlatayım. Koyu renkler kod programında. Bir dakika. Anne.
Kirli.
İçeride sakın bulaşık makinesi çalıştırmayın. Yoksa çanta atar.
Ama kirli şimdi.
Yok ben söyleyeyim de fırın ya da aygaz, aygaz sorun değil de fırın ya da bulaşık makinesi sakın çalıştırmayın. Çanta atar. Haberiniz olsun. Bunu uyarayım. Uyarmadım demesinler bana. Koyu renkler kırk derecede kalsın. Ya da sentetik altmış, bir saat yirmi bir. Ne oldu kız? <laughs> Ne değişik bir şey. Ee, arayan ölçeğine bir dolu ölçek. Bir ölçek, dolu ölçek değil de yarısı kadar kattım. Yarısı da burada. Çamaşır sodası geri çömleğin içerisine katalım. Beyaz ayakkabı zaten. Yarım yarım ikisinden de katacağım. kırk derecede alokar çiçeği. Biz aloe'nun kokusuna bayılıyorum zaten ben. Şimdi ikisini birden çekmek için böyle bir şey yapacağım. Şimdilik sizi yatıracağım böyle. Ayarlayacağım ben sizi.
Hı. Ee, dakikasını nasıl göstereceğim bilmiyorum ama telefon çalarsa telefon yerde. <laughs> Ben onu söyleyeyim. Bunun yumuşatıcısını erkenden katacağım. Yarım pak kullanacağım. Zaten bunlarda koku kalmıyor. Vallahi hiçbir anlaşmam yoktur. Haberiniz olsun. Sadece benim kullandığım ürünler bunlar. sekiz yüz devirde sıktıracağım. Bu tarafa geçip telefonu durmadan kontrol amacımla yapacağım. Oy, telefon düşüyordu az kalsın. Ee, şimdi bunu dur. Ben bunu nasıl bir şey yapabilirim ya? Ya bu buradan düşecek gibi duruyor. Hı. Daha iyi. bir saat yirmi sekiz, bir saat on. Bunu çekmecesine bırakalım. Bilgisayarda daha işim kalmadı. Bunu da kapatalım. Ayakkabılarla kıyafetleri bir araya atamam ama ayrı atarım. Benim için sıkıntı değil. Vallahi bakalım. altmış derece vermek istiyorum. altmış derecede ayakkabılar zarar gördüğü için veremiyorum. Aslında tam elli derecelik bir ısı vermesi lazım. Daha iyi faydasını görürüm. bir saat dokuz dakikası kaldı.
Isıtmaya geçtiğinde zaten o toparlayacak zaten, sıkıntı yok. Bunu ben birazcık daha çekebilirsem. Bir tane telefon tutacağı şart benim ya. Vallahi. Bunu böyle tuttursam nasıl olur? Hı, böyle daha iyiymiş. Bir tarafta iki yıkama. Bir anda ortaya çıktı bu işler. Normalde böyle bir niyetim yoktu ama yani kısa, şu an abimi bekliyorum. Abim geldiğinde ben videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Haberiniz olsun. Ben şimdiden uyarayım size. Ne?
Makineyi versene.
Tamam. Ee,
Fark etmez, hemen bir tanesini ver.
parçayı kablolarını bulmuyorum şu an. Nasıl? Şu üç tane makine var. Ha, bütün hepsi birbirine girmiş halde. Ne bileyim ben hangisi nerede? Buyur. Bunu, bunu ben kablosunu takayım.
Yani bu profilo su kaçırdığı için yumuşatıcı bölgesine biraz sıkıntı oluyor. Müsaadenizle hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Şu an abim yoldamış. Yarım saate kadar gelirim dedi. Ben de yarım saate kadar da çekmek istiyorum tekrardan. Ondan sonrası ben de bir müsaadenizle kaçmaya çalışacağım. Aslında tam tamına çekmek istiyordum ama olmuyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden maalesef diyorum.
Şimdi zaten ben bu makineye yetişemeyeceğim biliyorum. Farkındayım. Ben eve geldim, ben bunun bakımını yaparım. Sıkıntı yok. Ben onu unutmam. Günlük hızda altmış derecede. Kısa bir programda direkt hızlıca bir bakımını yaparım çamaşır suyuyla. Ondan sonrası <laughs> Allah kerim. Bir tane çamaşır ne zaman çıkarsa yıkamamızı yapacağım. Şimdi ben bu videodan sonra direkt yapıştırmaları yapacağım. Ondan sonrası eve geldim mi direkt şey yapacağım. Videoyu yapıştıracağım. Ya da çık, evden dışarı çıkıp da yapıştırabilirim. Belli olmaz. Hallederim bunu ben. Onu işlemini yap, hallederim bunu. Şu an hala ısıtmaya geçmesini bekliyorum. Hadi Profilo bitir de. Ben, ben halledip çıkayım evden. Arçelik o kadar önemli değil. Zaten Arçelik'in suyun her şeyini kendisi ayarlıyor. Evet, ısıtmaya geçti. bir saat on sekiz dakikada.
Telefon çaldı mı? Yok, çalmamış. Yemin ediyorum var ya, telefon bıraktığım halde bir görseniz var ya, aklınız çıkar ya. Telefon te düşüp kırılacak camımı mı diye. Aklınız çıkar. Benim çıkıyor cidden şu an. Yani korkuyorum mu? Korkuyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok hem de. Size güzel bir video çıkarmak için telefonumu tehlikeye atıyorum. Ve bir, bir iki sefer düştü zaten böyle yaparken. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Sizin için her şey. Her şey sizin için.
Güzel. Bunun ısısı güzel. Bunda daha halledecek bir şey yok. Telefon çalmış mı? Kontrol edelim. WhatsApp'tan bir şey gelmiş. WhatsApp'ı önemli değil. Durmadan çıkma nedenim abim gelmek üzere ya. Kapı çalar kimse duymaz diye. Durmadan çıkıp çıkıp bakıyorum. Kontrol ediyorum. Şimdi geldiğinde abime bir şey söyleyeceğim. Bu da önemli bir bilgi. O nedenle bakıp bakıp duruyorum.
Evet, benden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Farklı bir videoda yine buradayım. Hepinizi seviyorum. Hepinizi bol bol öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.